Günaydın arkadaşlar. Yine mavi olduk. Şu şeyi denemek istiyorum bir hemen. Gerçi bu saçta çok belli olmaz ama tamam. Şu anda çok tiftiğim yok. Daha çok topuz yaptığımda oluyor. Bu, bu saçımı bugün beğenmedim. Neden bilmiyorum. Bugün yakışmadı mı ne? Bu geçenki elbisenin kotunu da almıştım ben alırken. <laughs> Karar verememiştim. Bugün de bunu giyeceğim. Bugün de röportaj çıkacağım. Kahvaltı hazırlayalım. Çok acıktım. Üf yani. Bakın çok müthiş bir kahvaltı. Bugün bir tık daha serin hava. Yaklaştık. Acıktım. Tombalak olduğum için ikinci tavuğumu yiyeceğim. Çay var içersen, yol var gidersen. Yazık, biz kıyamam çocuklara. Gerçekten öyle. Gerçekten öyle, çok kıyamam çocuklara. Boyu kadar okul çantaları oluyor ya. Bahçelileri. Bahçe. Yenir.
Kırmızı.
Bugün spot cümlesi şöyle olacak. İyi günler Kayseri Deniz Postası T V izleyicileri. Burası Kaybedenler Kulübü. Hadi.
Benim telefonum nerede?
Arkadaşlar. Aa, ben böyle video çekeceğim bundan sonra. <laughs> Röportaja gideceğiz de. Tamam, ben bununla ineyim aşağıya kadar. Gerçi yanımıza alalım.
Biraz hava yağmurlu gerçekten herhalde. Baksana basık gibi.
Evet, baksana. İyi iş başımıza yağmur gelmez.
Getir bakalım. Şunu takacağız.
Çok komik.
Röportaja çıkıyor.
Ben bunu çalayım dur. Ay, harika bir vlog çekme yöntemi.
Bir telefonu vuruyormuşum şuralara. Diyorum ya yanlışlıkla. Şuralar diye. Biz bugün Merve'yle sinirleneceğiz. Bence. Sence?
Bence de. Sinir olacağız.
Evet. Bileğim acıdı. Yağmur öncesi sıcak var. Korktum kız bir anda. Ay nasıl sıcak?
Aa, yağmur yağıyor. <laughs> Şaka şaka.
Yok.
Nasıl oluyor? Sadece su damlıyor.
Harbiden bundan sonra böyle vlog çekeceğim. Ben de alayım bundan. Prova yapıyoruz. Merhaba Kayseri Deniz Postası T V izleyicileri. Burası Kaybedenler Kulübü. İyi günler Deniz Postası T V izleyicileri. Bugün işverenlerin, gençlerin... Dur ya. İyi günler Kayseri Deniz Postası T V izleyicileri. İddialara göre... <laughs> Durdun mu? <laughs> Tam izleyicileri. İşverenler gençlerin iş beğenmediklerini iddia ederken iş arayanlar ise iş olma <laughs> iş arayanlar ise iş verilmediğini söylüyor. İş olmadığından şikayetçi. Değil mi?
Biliyor muyuz?
İş arayanlar ise iş olmadığını, iş olmadığından isyankar. İyi günler Kayseri Deniz Postası T V izleyicileri. İşverenlerin iş... İyi günler Kayseri Deniz Postası T V izleyicileri. Bugün Kayseri halkına Kayseri'nin en güvenilir mahallesini sorduk. Bakalım ne cevap verdiler. İyi günler Kayseri Deniz Postası T V izleyicileri. Bugün Kayseri halkına Kayseri'nin en güvenilir mahallesini sorduk. Bakalım ne cevap verdiler. Doğa Ana.
Geziyoruz. Hala alamadık röportaj.
Kayseri halkı bizlere sürekli cevap veriyor. Teşekkürler. Ha burayı mı?
Sana alayım mı bundan?
Olur. Hadi.
Atmaza battal altı.
Neden peki?
Orada kalmayı seviyoruz abla.
Kalmayı sevdiğin için orası güvenilir diyorsun. Battalaltı en tehlikeli mahalle olarak görünüyor aslında. Neden sence?
Fakiriz abla, zenginler güzel yerde oturuyor ama biz orada oturmayı seviyoruz.
Tehlikeli mi? Güvenilir mi?
Güvenilir abla, tehlikeli değil.
Yani orada yaşayanlar için orası güvenilir.
Ben de Anadolu Haber'den.
Röportajımız bitmiştir. Ha yok, ben anlamadım. Bakalım Kayseri'nin en ne sormuştum kız?
En güvenilir.
<laughs> Kayseri'nin en güvenilir mahallesi sizce neresi? Hadi cevap verin Kayserililer. Sence neresi Merve?
Ben cevap vermek istemiyorum bu soruya.
<laughs> Lütfen beni çekmeyin. De unuttuysan beni orada kal. Ezdirmem kendimi sana.
Yağmur yağıyor. Romantik bir ortam.
Yapma, dokunma. Sesim ne güzel kız.
Benim mi?
Benim kız. <laughs>
İnsan bir bize de Saçın güzel kız ben.
Saç demedim, sesim.
Ha.
Sesim sesim. Saçın güzel canım.
Saçların da güzel ama şey.
Senin de bebişim.
Sesine aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Emin değilim. Yapma, dokunma. Kim dokunduysa sana ona git. Ne? Sana soru soracağım. Ezan okundu. Sana soru soracağım. Kayseri'nin en güvenilir mahallesi.
Sahabiye.
Neden?
Suriyeli çok.
Mesai finito. Arkadaşlar çok çok şeyiz. Sıkıntıdayız. Ee, yarın otuz Ağustos ve tüm gün çekimde olacağız. Canlı yayın falan yapacağım. Kamerayı ben ayarlayacağım. Bilmiyorum. Heyecanlıyım. Şimdi de üstüne üstlük. Bugün nöbetçi benim. Ee, akşam gece haberim de yok. Biri de haber ayarlayacağım. Röportajımı yapacağım. Bunun dışında beş haber gireceğim. Gerçekten. Şimdi de annem ve babam e, yakındalarmış. Onların yanına gideceğim. Daha bu film dizi şey diyordum ya, onun toplantısı vardı ama onu yapamadım. Aynı yere gelmem peki. Acıktım he. Of. Yarın iyi çekeriz umarım ya da hiç çekemeyiz. O kadar meşgul olurum, meşgul. Çünkü canlı yayın vereceğim. Şu an burası çok güzel gözüküyor ve de. Hmm, koşar koşmaz buraya geldim. Sadece saçımı bağladım ve odaya girdim yani. Kendi videomu editliyordum. Daha onu şey yapamadım. Of, daha atamadım, saat yedi buçuk. O kadar işim var ki bugün var ya, bittim. İldem'de mi ne bir kaza olmuş. Ona bakacağım hemen. Daha hiçbir şey giymedim. Çok açım. Gerçekten haber editörü olmak çok zor. Bir şey diyeyim mi? Allah yardım etti arkadaşlar. Şu anda bir kaza haberi verdi İrem bana. Ee, onu özel olarak geçtim. O da iyi oldu. Biraz kısa oldu ama şu anda pek bir bilgi yok çünkü. Ee, ve baktım ki iki kaza var. Şeyde, İHA'da. İki de kaza var. Üç yaptık. Röportajı yazarım dört. Müthiş. Geriye kaldı üç haber. <laughs> Aa, çok acıktım. Ne olur yemek yemek istiyorum. Bir de yarın ne giyeceğimizi falan bulacağız. Allah. Ama hadi ben ne zaman yemek yiyeceğim ya? Veto. Burada haber giriyorum ya, içeride de haber var. Yine içim dışım haber olmuş durumda. Ay şu elbise çıkarsaydım bari. Ama yemeğim geldi. Gerçekten hemen yemek istiyorum.
Vay be, ne meşgulüm be, meşgulüm. O kadar uzun zamandır hamburger yemiyorum ki. Çok heyecanlıyım o yüzden. Ranch, sarımsaklı mayonez, ketçap. Berbat bir alanda böyle bir yemek. Mesela e, videoyu yayına koydum ama bunun kapağı, açıklaması falan, onlara bile vaktim yok. Vallahi bakın. Haber editörü olmak istiyorsanız bunları şey yapın. Haberiniz olsun dostlar. Ben daha gireli iki buçuk hafta oldu. Canım Sezen Aksu dinlemek istedi. Aa, yanmışım ben. Ay, ayağımda topuklu var. Yarın ne giysem diye bakıyordum da. Ay bacaklarım ağrıyor. Daha doğrusu ayaklarım ağrıyor. Of. Ne yazacaktım ben? Sezen abla. Ben. Kapat kapıları, açma bir daha hiç. Ben çoktan hazırım vallahi. Bir daha dönüp de bakmam geri. Ah, yanmışım ben. Ah, sönmüşüm ben. Pijamalara geçmek istiyorum. Gerçekten şu an hiç rahat değilim. Hayattayım, hayattayım. <laughs> Dışarıda müthiş bir yağış söz konusu. Ee, altı haberimi tamamladım ama bugün çıktığımız röportajın haberini yazmadım. Bir bakayım. Ay bir de ne giyeceğimize bir bakalım hemen artık. Uykum gelmeden. Ama kahve içmek istiyorum. Şu yağmurda bir filtre kahve çok güzel gider. Hangisini ilk başta yapayım bilemedim. Kahveyi hak ettiğimi düşünüyorum. O yüzden şu anda gerçekten biraz da kendime bakmak istiyorum. Kahve içeceğim. Yarın ne giyeceğime bakarız. Elimdeki röportajı da bakacağım şimdi. Müthiş bir yağış. Görünmediğime eminim. Kahve içeceğim arkadaşlar ve anın tadını çıkartacağım. Gerçekten çok uzun zamandır <laughs> ne balkona çıkıyorum ne böyle yağmuru dinlemeye çıkıyorum. Şu an meditasyon yapacağım ya. Vallahi. Vallahi vallahi. Saatler on ikiye gelirken, on ikiye on varken on dokuz haberle bir nöbet daha bitirmekteyim. Ne giyeceğime karar verdim ama e, yeşil giyeceğim bu arada, yani gösteririm. Kırmızı oje mi sürsem, yeşil oje mi bilemedim.
Ya bordo ya da yeşil. Makyajımı falan da sileyim bari. Ne komik duruyorum kız, çok korkuncum. Arkadaşlar. Oje time bit. Ay ne komik şey, uzun tırnağı olmayan, uzun tırnak olmadan şu uzun kaldı, bunu keseyim bari. Ama böyle tatlı temiz de duruyor. <laughs> Neyse. Ee, videomuz artık bitti. İyi günler diliyorum. İyi akşamlar. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlemeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız lütfen. Please please. Öpüyorum. Bay bay.